Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Biz şimdi saat tam olarak 8'i 7 geçiyor akşam. Dışarı çıkıyoruz, öyle bir dolanacağız. Anıl'la beraber. Bir garaja gidesimiz var. Garajı biliyorsunuz gündüz de ayrı seviyorum. Gece bambaşka ayrı seviyorum. Bir de bugün cumartesi akşamı olduğu için ekstradan bir çıkalım istedik.
Hayret bomboş. Hı.
Ha, bomboş şu an. Park edilecek yer normalde bulamıyoruz bu saatte ama. Bugün ama döndüğümüzde var ya kesin yine dolu olacak otopark.
Kesin.
Görürsün.
Tabii.
Böyleyiz işte arkadaşlar. Hem değişiklik olsun. Cumartesi akşamı çıkalım dedik. Böyle. Bir de video başlatmak istedim. Şimdi yavaştan artık çıkalım. Şeyi açalım, ışığı kapatalım. Kumandamız. Kumanda değil mi? Doğru <laughs> söyledim bu sefer, anahtar deyip duruyorum ya. Buradan açayım mı?
Aç.
Açılmadı mı? Yok, açılmadı. Hah, açıldı şimdi. Ayağıma şey soğuk üflüyor.
Hı hı. Suyu açtım çünkü. Anca ısınır.
Aa, neden? Ha. Ben de ayağım buz gibi oldu. Yalnız önümüzü <laughs> göremiyoruz.
Oo.
Aa, önümüzü göremiyoruz.
Ya şimdi bir şey diyeceğim de. Ayıp oldu. Genel olarak ayıp oldu. Sinirleneceğim ya.
Evet arkadaşlar, şimdi mekandan çıktık. O kadar kalabalık ki size anlatamam. Yani tıklım tıklım mekan. Tabii cumartesi akşamının vermiş olduğu bir şey var. Şimdi bir kelle paça içmek istiyorum. Kelle paçacıya gideceğiz. Güzel bir bol limon, <laughs> sarımsak. Ay belki bir şeyler yesi var. Ben bugün adam akıllı hiçbir şey yemedim biliyor musun? Gerçekten bak. Saat zaten bugün geç kahvaltı yaptım. Yani akşam üzeri de çok öyle bir şey atıştırma. Şöyle önümüz. Bakar mısınız? Atakum sahiline çok güzel ya. Küçük küçük kayık mı? Kayık mı deniyor bunlara?
Tekne.
Tekne. Çok tatlılar. Güzel ya. Samsun güzel şehir gerçekten. Ya sahili yetiyor yani. Şimdi geldik kelle paça içmeye. Anıl beyran içecek. Ben kelle paça içeceğim. Çok seviyorum ya kelle paçayı. Bilmiyorum, sevmeyen çok insan vardır ama ben seviyorum.
3 artı yapıyoruz.
Acıktım. <laughs> Sen acıktın mı? Gerçekten mi? Ama beyran içeceksin.
Az işte. Sevdiğim için.
Ben tam kelle paça içeceğim. Ne diyorsun bu konu hakkında? İçebilir miyim?
Önce bitiremez.
Bitiririm ya. Vallahi acıktım.
Ben bugün 2-3'e kadar otururum evde.
<laughs> Vallahi mı?
Takılacağım.
Netflix'te takılacaksın değil mi? <laughs> En son hangi film izlemiştin sen Netflix'te?
Suçlayacağım.
Önerebileceğim bir dizi film var mı?
Wednesday dizisi güzel.
Onu zaten herkes izledi herhalde. Bir ben izlemedim yani.
Ottoman Empires güzel.
Ottoman ha. Tuğba Büyüküstün'ün oynadığını diyorsun. Aynen. İyi, en son şu an izlediğin güncel.
Ha, neydi o? Ölü.
Ölüme Eş. Benim de izlediğim aynen.
Ölüm eş.
Bir de şey, Eksen'de Sadece Arkadaşız dizisi var. Çok güzel. Çok tadımlık çerezlik bir dizi. 15 dakikalık falan yani bölümleri ama çok şahane yani. Eksen'de Sadece Arkadaşız. Şey oynuyor. Medcezir'deki kız oynuyordu. Mira'nın arkadaşı. Teşekkürler.
Evet, çorbanın kralı burada efendim. Burada, burada.
<laughs>
Fotoğraf çekeceğim.
Hemen fotoğraf da çekelim. Seninki beyran değil mi?
Beyran.
Beyran tabi. Seninkinden çıkmam lazım. Çektim.
Şimdi bol limon.
Oo, seninki ama efsane durmuyor Marik.
Gerçekten mi? Bekle şimdi. Sarımsak var mı acaba içinde?
Yoktur.
Koy biraz bana sarımsak. Oo, tamam <laughs> yeter. Çok koydun. <laughs> Çok sıcak. Sakın ağzın yanar. Ama seninki ne öyle?
Altta pirinç. Altta et, kuzu eti.
Gerçekten mi?
Tabi canım.
Bu ne? Çok güzel. Tadına bakarım.
Full yağ, kalp şov.
<laughs> Seninki de çok güzel.
Dedim sana.
Tatlıcıya geldik. Hızımızı alamadık. Evet arkadaşlar, artık gece sonu. Güzelce tatlımızı da aldık. Tatlımızı da yiyeceğiz. Netflix keyfi yapacağız Egemen'i uyuttuktan sonra. Yarın da hep beraber babam da izinli, Anıl da izinli, günlerden pazar. Çakırlar Korusu'na gideceğiz. Öyle piknik tarzı bir şey yapmak için. Öyle yine yarın devam ederiz. Öptüm, iyi geceler, görüşürüz.
Günaydınlar arkadaşlar. <clears throat> Normalde biz bugün kahvaltı için gidecektik. Dün söyledim Çakırlar Korosu'na. Ama vazgeçtik. Kahvaltı için gitmeyeceğiz. Şöyle mercimek çorbası yapmış babam. Üzerine kıtır ekmek doğradım. Yani ekmek kızarttım. <coughs> Ay sesim de gitti. Çayımız demleniyor. Orada çay içeceğiz. Kahve belki alırım. Çayımızı demledik. Şimdi şöyle diğer ekmeklerimiz de kızarmış ama o kadar ekmek <laughs> yiyemem tabii ki de. Egemen Toş da krebini bırakmış. Bu kadar krep bırakmış. Şimdi ben güzelce şu çorbamı içeyim. Mis gibi yavaştan hazırlanıp çıkarız. Bu arada ben bu çiçekten bir tane daha sipariş ettim. Yarına gelir diye düşünüyorum. Salona koyacağım. Çünkü diğer çiçeğimi kurtaramadım arkadaşlar. Böyle çok az yaprak kaldı. Zaten ona daha önceden de böyle bir böcekler falan dadanmıştı diye hatırlıyorum. Bir de mantar falan olmuştu biliyorsunuz. Hep ilaç falan kullandım. Belki onun da etkisiyle o çiçeğim yani öldü gibi bir şey. Bunu da alalı 5-6 ay falan oldu. Şimdilik iyi gidiyoruz. Şu yaprak daha yeni çıktı biliyorsunuz. Dün de kovaya koydum güzelce. Sulandırdım çiçeklerimi. Dediğim gibi bundan bir tane daha gelecek. Yine aynı boylarda sipariş ettim ve Fidan Burada sitesinden sipariş ettim. Bu çok güzel geldiği için ona güvenerek sipariş ettim. Umarım yanılmam. İnşallah kargonun bir şeyine uğramamıştır. Böyle. Hadi bana afiyet olsun. Egemen. <laughs> Nereye gidiyorsun? Horozlarla oyun oynamaya mı gidiyorsun?
Yok.
<laughs> Kedilerle?
Yok.
Köpekle?
Oturacağım.
Oturacağım mı?
Gezeceğim de, gezeceğim.
Dedeyle oyun oynayacağım da.
Doyamayacağım.
<laughs> Oynama yalnız. <laughs> Gülmeye bak ya. Geldik şimdi o şemsiye. Kocaman. Ne kadar sessiz bugün. Kimse yok mu? Bir de pazar günü aslında ama tabii havalar soğuk. Şurada da park var. Şurada yürüme yeri var. Ormana doğru. Daha önce zaten birkaç kere çekmiştim. Geçen de yine gelmiştik.
Şurada atlar oluyor ileride.
Ha, var orada sağda.
Ne?
112'den kalma.
<laughs> 112'den mi?
He.
<laughs>
112'de takıyorduk ya böyle. Onlar vermişti.
Sağlık Bakanlığı şapkasıyla.
Onlar vermişti.
Sağlıkçı olduğunu bu kadar belli etme ya. <laughs>
112'den kalma.
Anne ben uyuyamıyorum.
Allah, sen de polis olduğunu belli etmen lazım.
Ama ben uyuyamayacağım.
Gerçi senin silahın var da montun kapatıyor.
Uyuyamayacağım.
Tamam, deden çayını içsin, oynayacaksınız.
Ben ne diyorum? Kayayım.
Tek başına gidemezsin.
Kayayım ama.
Sonra kayacaksın.
Çıkayım ama.
Dedeyle kayacaksın.
Aa, çık. Aa, dede, dede, dede sığma soya.
Kime yine
O da dursun ama.
Hey, aa, topu attı.
tuvaletin hadi, hadi git oyna oğlum orada.
Güneş olmasa var ya şu an donardık.
Evet.
Oynasın ya, bir şey olmaz burada.
Oynasın.
Oynasın da. Aa, bebek abi.
Sen bebeği bile getirmişler. Şurada mangalımızı getirirdik baba, buraya koyardık şimdi.
Hava güzel ya bayağı. Kaydıraklar pis değil mi şu an? Kaymak istiyor ama pis. Çay güzel olmuş ha. Ama geçen geldiğimizde pazar günü daha kalabalıktı.
Ama erken daha.
Ha, biz dün geçen de 2'ye doğru mu geldik?
Aynen.
Aynen. Ama 2'ye doğru gelince anlamı olmuyor ki. Güneş gidiyor. Kış ayındayız yani. Şu an saat 12 mi ne? Bakayım. 12'ye geliyor galiba. Aynen, saat tam 12, 2 geçiyor. Geçen de 2'ye doğru gelmiştik. Daha kalabalıktı ama bu sefer güneş gidiyor. Çok soğuk oluyor.
Çok büyük ya. Atlar koşturuyorlar ya. Atlar bir koşsa burası kısa ki. 500 dönüm çok fazla büyük ya. 500 dönüm. Bak buraya gitsin. Bak 250.
Evet, niçin?
Ne şey makarna yapsın.
Egemen'in tenceresi.
<laughs> Ya.
Eve geldik arkadaşlar. Gelirken bir Migros'a uğradık. 3M Migros'a ama bir türlü bozayı bulamadım. Ben de sanal marketten sipariş ettim. İşte birkaç daha yine eksik vardı. Onları da sipariş etmiş oldum. Hem de bozayı da sipariş etmiş oldum. Geçenlerde bir tane Vefa bozacısının galiba bozasını almıştım. Ya onu çok sevemedim. Yani BİM'dekilerin tadına falan benziyor. Evet yine çok yani güzel ama bilmiyorum. O Balaban bozası sanki böyle daha yoğun, daha tadını alabiliyorsunuz gibi hissettim. Diğerinde sanki biraz daha su karıştırılmış gibi geldi bana, bilmiyorum. Belki de yanılıyorum. Sadece benim damak tadıma uyduğunu çok düşünmüyorum. O yüzden Balaban bozası çok daha iyi gibi.
Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Yatak odasını temizleyeceğim. Yani normalde yarın temizlik yapacağım pazartesi günü ama en azından bir yer bari başka bir gün önceden yapıldığı zaman, yani bir gün önceden yapıldığı zaman çok daha pratik oluyor. Mesela bazen banyoyla tuvaleti bir gün önceden hallediyorum ki ertesi güne çok fazla işim birikmesin. En azından hani bu bir sürü malzeme falan da var biliyorsunuz, tozunu almak, işte silmek, süpürmek. Bu sefer sileceğim de çünkü. Yine aynaları falan silmek işte bir saatime neredeyse alıyor. Yani tam bir saat olmasa da 40 dakika, 45 dakika falan alıyor. En azından bu işi bugün halledeyim diye düşündüm. Böyleyiz. Şu an saat kaç? Şu an saat 14.26. Anıl da bir arkadaşının yanına gitti. Öyle. Erken gitmiş olduk. Çok da fazla hani geç kalmak istemiyoruz oraya giderken. Çünkü hava 3 gibi öyle bir soğumaya başlıyor ki güneş de gidiyor hani böyle tam tepeden gittiği için. Çok fazla şey olmuyor arkadaşlar. Yani çok üşüyoruz. Çünkü ben bir kere Alanya'ya gittiğimizde o başımdan soğuğu yemiştim ki şapka falan vardı. Kat kat giymiştim. Çok fena hasta olmuştum. Şu anda malum salgın var. Hani hasta olsak hastanelerde oydu buydu bir sürü hani uğraşmak zorunda kalırız diye düşünüyorum. Çünkü tıklım tıklamış bütün özel devlet, bütün hastaneler tıklım tıklamış. Neyse yine çok konuştum. Hemen ben temizliğime başlayayım. Akşam da et sote yapacağız. Biberli, domatesli, baharatlı. Ay acıktım ya. Saat 2.30'da acıkmak nedir? Ama o gördüğünüz çorbanın yarısından daha az içtim. Çok az içtim yani. Orada da 2 bardak çay içtim. Bir midem şey oldu. <laughs> Kışın niye böyle ya? Sürekli yemek istiyoruz.
Temizlik kısımlarını normalde göstermeyecektim ama sonradan göstermeye karar verdim. Şimdi bakım gibi değil de makyajımızı çıkaralım. Beraber çıkaralım yani makyajımı. Şöyle bir de kağıt maske yapacağım. Kokonatla nemlendirsin diye güzelce makyaj çıkarttıktan sonra. Ondan sonra artık videoyu kapatırım. Dediğim gibi biraz acıktım. Belki bir çorba falan içerim. Çünkü sabahtan çok az yedim. Sonra da yine yemek derdimiz var. <laughs> Et sotemizi yapacağız. Yanına pilav falan bir şeyler salatamızı da yaparız. Böyle arkadaşlar, şimdi o zaman hemen makyajımı çıkarmak istiyorum. Bir rahatlamak istiyorum. Kirpiklerime de güzel bir keratin bakımı yapacağım ve bayağı o kadar işe yaradı ki. Şu an maskaralı hali ama yine de ben fark edebiliyorum ya maskarasız halinde bile. Hint yağı ve tatlı badem yağını karıştırın. Böyle bir derdiniz, sıkıntınız olduğu zamanlarda, dönemlerde kirpiklerinize güzelce uygulayın. Bence gerçekten işe yarıyor çünkü.
Ay soğuk soğuk ne güzel geldi. Ay, kokusu da çok güzel. İnşallah yumuşatır. Daha önce kullanmıştım gerçi ben onu. Kaç dakika kalması gerekiyormuş bakalım. 15-20 dakika tamam. Ve videomuzun artık sonuna geldik. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Bu halde <laughs> kapatacağım. 15-20 dakika bekleyeceğim. Sonra da biraz fazlalığını aldıktan sonra, çünkü çok aşırı şey var. Losyon var. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuştur. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Oh, Kayseri'den pastırma, sucuk. <laughs> Buzlar. Nasıl güzel kokuyor.
Kendi bahçemde.
Kayseri sucuğu da bir başka olur gerçekten. Tadına baktım, çok güzel diye bakayım.
Çok güzel hiç yani.
Az bir şey. <laughs> Sağ olsunlar.